62 yaşındayım, çalışıyorum.
Çalışabilirsin.
Çalışsana. Siz beleşten geçinmek istiyorsunuz.
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Siz
Çalışacaksınız. Ben fındık topladım, adam bulamadım.
ya.
300 lira yoğurmaya bulamadım.
Aynen ben de bulamadım. Vallahi bulamadım.
Hani yapayım mı?
Ya 65 yaşındasın.
Yapayım mı?
Hala çalışıyorsun.
Çalışacağım tabii ya.
Farklı bir ülke gördün mü sen
Diyorsun ki
Yok,
ya?
çalışacağım diyorsun.
çalışacağım tabii. Sen çalışmadan geçineceksin.
Ulan elin diyorsun adamı dünyayı geziyor emekli maaşında demiyorsun, çalışacağım diyorsun.
Çalış. Çalış. Ben de geziyorum.
Şükür ya şükür.
3001. İşte bak bizim ağzımıza şükrü dayamışlar.
Şükür. Bak. Bak sen bana bir dakika lan.
Başına yere gelse şükret.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Tamam. Ya bu zihniyetler olur düzelmez.
Susarsan bir şey söyle. Bak sus. Ya neyi düzelmez?
Vallahi 5000 lira maaş matematik tektir.
Siz düzelmezsiniz ya. Sus bir dakika.
Böyle bağırarak konuşma ama.
Sussana. Ha böyle yetişmişsin sen.
Ben 51 yaşındayım ha.
Karşındakini susturacaksın. Tamam ben de 58.
Ben bu ülkenin her türlü her şeyini biliyorum.
Bir dakika.
Bana anlatma. Sen bu genci anlatabilirsin.
1930'da benim babaannem atın dışkısındaki mısırları toplamış yemiş.
Anladın mı? He. Bak kaç.
Bakar ha, bırakın bu hikayeleri.
Anladın mı?
Kaç sene olunca ne oluyor?
Adam uzayda koloni kurdu.
Tamam.
Arkadaş hala tezekten bahsediyor.
Ya ne tezekten?
Efendim ekonomi nasıl?
Benim için iyi.
Kötü.
Ben vallahi emekliyim, çalışıyorum, birkaç iş yapıyorum, çiftçiyim, çalışıyorum, geçiniyorum.
Ekonomi kötü, alım gücü düşüyor. İnsanların alım gücü düştü. Üretim durdu, üretim yok. Enflasyon yüksek. Enflasyon yüksek olması doları daha çok, dövizi daha çok etkiliyor. Bir yandan da işte hizmet yok. Sağlık desen yok, sıfır. Eğitim desen sıfır. İş desen sıfır. İşsizlik de çok. Geçinemeyen insan da çok. Kiralar da almış başını gidiyor. Yani ne diyeceğim bilemiyorum artık. Yok.
Kadar açlık var değil mi diyor.
Var, açlık var. Yalan yok.
Git bakalım şu manavlara git, her tarafa gidin, dıklım dıklım. Hani millete para yok? Ben bunu anlamıyorum ya.
Ay güzel abicim.
Demin şuraya oturdum, yer bekledim oturmak için.
Açlık var. Şu anda 8 milyon insan aç ya.
Nerede?
Allah belamı versin ya.
Nerede aç? Tamam mı?
Cami huzurunda diyorum ya.
Ya,
Aç ya.
Yemin etme, yemin etme.
nerede aç ya? Yemin
Aç diye
Abi
Allah'ını seversen
kimse yok.
ekmeğin fiyatı kaç para ya?
ya.
Yok, yok.
5 lira.
Ya Allah'ını seversen ya, şu
Et yok.
Abi ne diyorsunuz
Çalışan
millete bak ya.
ya Allah aşkına ya?
için her şey var.
Ya vallahi nankör insanız ya. Yemin ediyoruz
Nasıl nankör abi ya?
Çalışan için her şey var.
ya. Yemin ediyoruz ya.
Ya biz Türk toplumu olarak kendi ülkemizde bir anlayamıyoruz, yaşayamıyoruz, bir anlamı yok yani.
Çalışmıyorsun o zaman sen.
Ben açım abi.
Aç mısın? Bak maşallah neyin eksik?
Evet açım.
Neyin eksik?
İhtiyacım çok.
Neyi var dayı?
Ha?
72 farklı milletten insan var. Tamam mı?
Evet.
Zaten bak hepsi Arap marap.
Evet.
Bu adamların bir dinarı ne kadar?
1 dinar şu anda 10 lira, 20 lira.
Ne yiyeyim daha da fazla.
Daha da fazla.
E tamam işte de kendi kendini çürütüyorsun sen.
Ama
Yok çürütmüyorum.
sen
Ülkemiz çok
Nasıl çürütmüyorsun ya?
şu anda biz
güzel ülkemiz var ha.
Ya ülkemiz tabii çok güzel.
burada
Çok güzel ülkemiz var ha.
E tabii çok güzel ülkemiz.
Nankörüz biz ha.
ülkemiz güzel ama pahalılık
Niye nankör olalım ya?
Nankörüz ha.
çok, pahalılık, ihtiyaç.
Ne yaptı nankör olalım?
Ekmek alamayan insanlar var. İhtiyacını göremeyen insanlar var.
Kim? İnanma, inanma, yok, yok.
Nasıl yok ya?
İnanma.
Ekmek alan insan var.
Ekmek alamayan insan yok.
Nerede ekmek?
Git çöplüklere bak, ekmek dolu.
Git şöyle ekmek dolu.
Adam niye çöplüklere ekmek alsın?
Niçin atıyor?
Abi,
Yok, neden atıyor?
Adamlar
güzel abicim.
Açlar.
ekmek çöplüğe atıyorlar ha.
Ekmek şu an bugün 5 lira. Yarın olacak ekmek 7 lira.
Açlık yok, aç. 4 lira ekmek de açlık yok.
Açlık var abi.
Yok yok.
Herkes yiyor.
Abi nasıl?
Bak kafeteryalara
Maşallah. He doğru
O zaman sizin
git, git bak.
doğru.
tuzun, o zaman siz,
Allah'ını seversen ya.
Abicim bir saniye ya kafeteryaya gitmek.
bir dakika. Sizin tuzunuz kuru o zaman.
Yok alakası yok ki.
Sizin tuzunuz kuru.
Abi
Alakası yok.
Çalışıyorum bak.
kafeteryaya gitmek
Emekliyim.
Hayır bak.
bir lüks.
Avrupa.
Çiftçilik yapıyorum.
Lüks ama millet aç diyor. Kim aç ya?
Ya tamam o kadar bir açlık yok ama.
Efendim orada her türlü çalışıyorum.
Çalışıyor musun?
Çalışsan da geçiniyorum Allah'a şükür.
Geçinebiliyor musun şu anda? Madem geçinebiliyorum diyorsunuz.
Geçinemeyen insan nasıl diyor o zaman bunu?
O yalan diyor.
Ben yalan mı söylüyorum şu an?
Çalışmıyor. Çalışmıyor.
Ben yalan mı söylüyorum?
Çalışmıyorsunuz ama.
Ya adam 5 milyar para alıyor.
Ben bugün
Kirası ne kadar olmuş?
hastaneye gittim, bir ilacı bana kaç para dediler biliyor musun? 700 lira dediler.
Yok öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya?
Lan da adamın elinde işte de.
Sosyal güvenliği yok.
Ya baba ha yalan.
Sosyal ya. Şimdi hemşerim, siz ben biliyorum siz ne olarak buradasınız da.
Ya Allah belamız. Ya ben bugün ilacı alamadım ya.
Ya ben ne
İlacı 700 lira.
Ben siz ne olarak aynı gruptasınız.
olarak burada? Bir dakika.
Ben biliyorum onu.
Abi ne olarak buradayım?
Ama yayınlamayacaksınız onu ki.
Geziyordum geldim buraya.
Yayınlayalım.
Yok, yayınlamayacaksınız.
Bir şey diyeyim mi?
Siz aynı grupsunuz.
Lan ben bu adamı
Bir şey diyeyim mi?
Tamam mı?
tanımıyorum.
Ya bırak şimdi.
Siz bak bir şey diyeyim mi? Siz başımızda olduğu sürece bu ülke böyle devam eder. Açık ve net.
Ne demek çalış, çalış, çalış.
Açık ve net.
Ne demek çalış?
Siz başımızda olduğu sürece bu ülke devam eder.
Ben çalışıyorum. 62 yaşındayım. Çalışıyorum.
Çalışabilirsiniz.
Çalışsana. Çalış.
Siz bu zihniyette devam edeceksiniz. Bu ülke devam eder.
Yok çalış.
Evet doğru.
Çalış, çalışmazsan sen.
Ya hayır.
Siz beleşten geçinmek istiyorsunuz.
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Siz alışmışsınız.
Çalışacaksınız.
Siz alışmışsınız.
Çalışacaksınız. Öyle bir şey yok.
Hayır siz alışmışsınız. Siz bu zihniyette devam edersiniz yani.
Arkadaşım çalış. Çalışacaksın.
Çalışıyorum.
Çalışacaksın.
Ülkede açlık var diyorum. Ülkede açlık var ya.
İleri marketlere bak,
Üzerindeki giydiği kıyafet.
Günde sana bir şey diyeyim mi?
kuyruk var, kuyruk. 100 lira, 150 lira peynirin kilosu, kuyruk var orada.
Hayır. Bak.
Sizin söylediğiniz bu mu?
Bak.
Giydiği kıyafet, üzerindeki kıyafete bak aç
Git oraya.
Abi bir
diyorum.
Bak.
peynirin 150 lira olması mantıklı bir şey
Bu mu yani?
Aç diye bir şey yok
mi?
Hanımefendi.
arkadaşım. Çalışıyorsan geçinirsin.
Siz de hani düşmüşsünüz bir hani
Bak özür diliyorum.
Çalışıyorsan geçineceksin.
Bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Çalışıyorsan geçinirsin.
Şu kılık kıyafeti beni yargılamaya hakkınız yok.
Yok yok, kimse seni
geçinemiyor.
Bir.
yargılamıyor. Ne giyersen giy.
İkincisi
Bana ne ya?
Ha açtı
açlık dedim şöyle. Yoksulluk yok.
açlık.
Bak ülkede çok yoksulluk var.
Kimse Türkiye'de kimse aç değil.
Arkadaşım çalışırsan ben fındık topladım. Adam bulamadım çalıştırmaya.
Konuşamazsınız ki ben aç değil. Kimse aç değil.
Nasıl adam
300 lira
Çöpten
bulamazsınız ya?
300 lira yoğurmaya bulamadım.
ekmek toplar. O ayrı bir. Fakiriz.
Fındığıma yağmur vurdu, çürüdü.
Fakiriz.
Bak iş de yok, iş de yok, acı da çok.
Bırakın ya. Ben adam bulamadım.
Doğru mu?
300 lira yoğurmaya alan adam bulamadım. Sen ne diyorsun köylerde?
Nereye gelişiyorsun?
Sen çağırırsan böyle mültecileri.
Göster gelişimi.
Köyler ya, çalışırsan
Nereye? Hangi
Hayır yanlışım var, yanlış.
arkadaşım aç yok. Tamam hadi kolay gelsin.
Abi
Sizin
bir yol yap.
Kolay gelsin.
memleket neresi? Abi.
Ha?
adam
Fındık.
30 sene yok, 30 sene, 30
Ne ikna edeceksin?
bir şey diyeceğim.
sene önceyle
Kimi ikna edeceksin?
Fındık dedin de ben de fındıkçıyım abi.
Yok. Adam bulamadım çalış.
Memleket neresi? Aynen ben de bulamadım. Vallahi bulamadım.
Hani işsiz? Hani işsiz?
Kandıra Kefken adını da vereyim. Karaağaç köyü.
Kaynarca'da, Taşlıgezit'te.
Bulamadım.
abi 65 yaşına gelmiş niye
Bulamadım ya. Ne?
Karasu'dayım ben,
çalışıyorum diye
Ha ben de Kefken
Karasu'da.
sorgulamıyor.
Kandıra.
He, yağmur vurdu, çürüttü
Olay orada.
Anladın mı?
Aynen.
fındığı. Adam yok.
Yani 65 yaşındayım.
Ya iş ya.
Dayım farklı bir ülkeye gittin mi hiç?
Niye çalışıyorum demiyor.
Dün arkadaş inşaatçı diyor ki.
Anladın mı?
Çalışacaksın, sağlığın yerinde.
Hala bak çalışacaksın diyor.
Ya dayım bir
Ya
Yatayım mı?
ülke gezdin mi?
65 yaşındasın.
Yatayım mı?
Hala çalışıyorsun.
Dayı farklı bir ülke
Çalışacağım tabii ya.
Diyorsun ki
gördün mü sen ya?
Yok, çalışacağım.
çalışacağım diyorsun. Niye demiyorsun ki ulan elin diyorsun adamı dünyayı geziyor emekli maaşında demiyorsun,
Sen yani çalışma mı diyor? Sen çalışmadan geçeceksin. Çalış.
Dayı Eminönü
Çalış. Ben de geziyorum.
çalışacağım diyorsun. Kimse
dayı Eminönü
Ben emekliyim.
Çalışıyorum, geziyorum.
çalışmayacağım demiyor ki.
Beyefendi bak bakar mısın?
Sana kimse çalışmayacağım demiyor.
Bakar mısın? Şimdi bana bak.
Herkes çalışıyor.
Bırak onu, bana dön, bana dön.
Öyle.
Bana dön.
Ha, söyle.
Emekliyim.
He.
Çalışmıyorum. Rahat da geçiniyorum.
Nasıl geçiniyor?
4600 lira maaş aldım. Aslanlar gibi de geçiniyorum. 4600 lira maaş alıp geçiniyorum.
4600 lirayla.
Ama kiram yok.
Dayı ben o
Zaten Avrupa senin gibi insanlara bir türlü çözüm bulamıyor.
Geçiniyorum. Bitti abi. Ya bırakın Allah aşkına ya. Ya bak bak ben sana bir şey söyleyeyim bak bak.
Diyor ki 5000 lirayla nasıl geçiniyor diyor.
Bak bir dakika beni bir dinler.
Anladın mı? 5000 lirayla nasıl geçiniyor?
Konuşmayla olmuyor. Beni de dinle. Bak hayır sen de bağırıyorsun.
Bağırmadan konuş ama. Sakin konuş.
Konuş bak bir dakika konuşmayla
Sakin konuş.
Ya millet beleşten
olmuyor.
Sen diyorsun ki
geçinmeye
Bak laf kesme.
5000 lirayla adam geçinemiyorum diyor.
Bak.
Sen hala ben geçiniyorum.
Ben geçiniyorum kardeşim.
Çok rahat geçiniyorum diyor.
Adresimi de vereyim.
Nasıl geçiniyorsun?
Zeytinburnu'nda oturuyorum. Geçiniyorum.
Ya nasıl geçiyorsun? Sen bugün en ölü kira 3500 lira.
Geçiniyorum. Kardeşim 10 çeşit yemek yemiyorum.
Ya bırak bir saniye.
3 çeşit. Şükür ya şükür.
3500 işte bak bizim ağzımıza şükrü dayamışlar.
Şükür. Bak. Bak sen bana bir dakika Bir şey söyleyeyim mi?
Başına gene gelse şükret.
Bak susarsan bir şey söyle.
Ya bu zihniyetler olur düzelmez.
Bak sus, ya neyi düzelmez?
Vallahi 5000 lira maaş almış.
Siz düzelmezsiniz ya. Bak. Bak.
Diyor ki ben geçiniyorum 5000 lira, 3500, 4000 lira kira verecek.
1900 bak. Ama sen var ya çok uzmansın, laf kesiyorsun.
Adam matematik şey, ya matematik tektir.
Sus bir dakika. Sus. Sus bir dakika.
Matematik tektir.
Ne bağırıyorsun ki adamı?
Böyle bağırarak konuşma ama.
Sussana. Ha böyle yetişmişsin sen.
Ne yaptı adam, ne yaptı sana?
Karşındakini susturacaksın.
Ben 51 yaşındayım ha.
Tamam ben de 58.
Ben bu ülkenin her şeyini biliyorum.
Bir dakika.
Bana anlatma. Sen bu genci anlatabilirsin.
1930'da benim babaannem atın dışkısındaki mısırları toplamış yemiş.
Anladın mı? He? Bak kaç sene önce.
Bakar ha, bırakın bu hikayeleri.
Anladın mı?
Kaç sene olunca ne oluyor?
Adam uzayda koloni kurdu.
Tamam.
Arkadaş hala tezekten bahsediyor.
Ya ne tezekten var?
Sözün bittiği yer ya.
O açlıktan bahsediyorum, açlıktan. O zaman vardık da.
Boş ver ya. Çalışmış, takmışlar gençlere,
Seni var ya iyi yetiştirmişler ama.
Bak böyle azıcık azıcık kes.
üstüne başına baksana. Açlık var.
Azıcık çalışmak
Şey ya bırakın bu
Seni yetiştirmişler
değil.
işleri ya.
ama senin lafın geçmiyor, geçmiyor.
Adam bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Geçmiyor.
Ben bak bir dakika.
Bırak bu hikayeleri.
Yanlış anlama, benim tuzum kuru ha.
Bırak. Ha,
Benim tuzum kuru. Anladın mı? Ben emin ol tuzum kuru.
lan ne tuzu kuru lan?
Buna emin ol benim tuzum kuru.
4600 lira geçinim diyor.
Ama gençliğe yazık ya. Lan sizin gibiler bitirdi gençliği be.
Helal olsun abi.
Yani şöyle kalkmış hala nugat parçalıyor. Yani yak öyle yak. Ulan açlık ayrı bir şey. Kimse aç değildir kardeşim.
Şey değil mi?
Anladın mı?
Ülkede evet.
Bugün çöpten ekmek toplarsın doyarsın.
Şöyle bir şey var.
O ayrı bir şey.
Evet şöyle bir şey var.
Fakirsin lan, bu kadar basit işte.
Abi dedin o insanlar diyor ya açlık yok. Açlık da çok, işsizlik de çok.
Ya bak kardeşim, açlık farklı, farklı bir şeydir. Açlık değil. Geçinemiyorsun ya, bu kadar basit ya.
Eyvallah abi anlıyorum ama şöyle
Açlık, ulan şuradan ekmek toplar yersin doyarsın. Bu da konu o değil ama.
Ben 2000 lira kirada oturuyordum.
Ben 5000 lira maaş alacağım. 4000 lira ev kirası vereceğim. Çoluk çocuk okuyacağım. Elektrik su hala geçiniyorum.
ya
Ulan ben diyorum ya, Avrupa adam matematiksel. Adamlar Türkiye'nin bu nasıl geçindiğini adamlar bir türlü hala çözemedi.
bunlar sadece destek alıyor.
Anladın mı?
Bundan destek aldığı için
Ağzımıza dayamışlar. Başına ne gelirse şükret. Lan şükrediyorum. Ama geçinemiyorum. Bak bu benim için değil ha. Benim Allah şükürler olsun yani benim kullandığım telefonda, giyindi, her şeyim benim yerinde. Ama yazık yani, gençliğe yazık ya. Ya senin elin yurt dışından adamlar, seni bunlar hani seviyorum da mı geliyorlar? Ucuz bir ülkesin kardeşim.
ucuz, evet doğru.
Senin paran bitmiş ya. Bunlar konuşuyorlar ya. Gençlik, ulan gençlik yazık günah. Takmışlar gençler. Çalışın ya. Çalışın. Ulan çalışacak. Ama benim kızım anestezi okuyor.
Şöyle
Ben yıllık 35 bin lira ona okul parası veriyorum. Devlet bana diyor ki okut ama gitsin kasiyerlik ya. Yek ya. Niye lan 35 bin lira aldın o zaman benden?
yani
İşte sen bu insanlara bunu anlatamıyorsun. Anlatamazsın.
zihniyet.
Adamın bahsettiği şey ne? 30 yıl önce. Anam tezekle. Ulan 30 yıl geriye getir beni. Geriye getir 30. Beni 20 yaşına getir. Getir beni 20 yaşına, 5 trilyonda borçlandır beni. Yok öyle bir şey ya.